İkinci sorumuz hücrelerde bozulmuş ya da yıpranmış yaşlı organellerin lezozomlar sayesinde parçalanıp ortadan kaldırılması olayına ne denir demiş. Bir olayları da hatırlayalım. A şıkkında otoriz ifadesi kullanılmış. Otoriz şudur. Lizozomlar parçalanıyor hücre içerisinde. İntihar kesecektir olarak da ifade edilir. Ve hücre tamamen parçalanmış oluyor. Yok olmuş oluyor. Otoriz bu. Hemoliz neydi? Hemolizi hatırlayalım. İçeriye özellikle hayvan hücrelerinde çok fazla su girer çok fazla suyun girmesi beraber hücre zarı parçalanır ve dağılır. Otofaji dediğimiz zaman evet bu otofajın tanımıdır. Hücrelerde bozulmuş ve yıpranmış olan yaşlı organeller ya da protein ya da enzimler otofaji yardımıyla ne yapılabiliyor? Yine parçalanıp ortadan kaldırabiliyor. Doğru cevabımız budur. Diyaliz hatırlayalım. Özel bir difüzyondur diyaliz. Maddenin yine çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere doğru geçiş ve konsantrasyon düşürme amaçlı yapılır diyaliz. Anabolizma neydi? Küçük olan maddeler büyük maddeler çevriliyordu. Onun için doğru cevabımız C şıkkıdır.